Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugünkü e, konumuz Kolida kullanımını öğreneceğiz. K T S dört yüz kırk iki R altı L C. Cihazımız açıktı. Önce bir kapatayım. Kapatma tuşuna uzun basınca kapanıyor. Tekrar açıyorum. Evet. Cihazımızı açtık. Şimdi bu cihazda öncelikle alım yapacağız. Alım yapmamız için öncelikle bir e, dosya ismi, ismi açmamız lazım. Şimdi dosya ismi açacağız. Hafıza diyoruz.
Şimdi önce aplikasyon mu yapacağız? Mesela zemin alımı.
Zemin alımı. Öncelikle zemin alımı açmak, yapmak için dosya ismini açıyoruz.
Tamam.
Ee, ekranda göründüğü üzere e, bir, iki, üç, dört, beş, altı e, sıralı bir şekilde iş, bilinen veri, kod, yolu belirleme, disk modu falan devam ediyor. Biz dosya açacağız. Öncelikle iş diyoruz. Enter. Karşımıza tekrardan e, sıralı halde iş seç, koordinat iş seç bunlar geliyor. Yine iş seç diyoruz. Bastık. Daha önceki çalıştığımız e, dosya ismi karşımıza çıktı. Şimdi yeni bir dosya ismi açmamız için örnek veriyorum. E, dört yüz kırk iki ada üç parsel. F dörtten OK diyoruz. Yeni iş dosyasını açtık. Bunun için e, bilinen koordinatlarımız olduğundan koordinat iş seç yapacağız. Tekrardan ada parsel numaramızı yazacağız. Tekrar OK diyoruz. Şimdi koordinatlar e, dosyamızı açtık. Buradan e, altı, yedinci sırada koordinat girme. Enter diyoruz. Açtığımız dosya ismi karşımıza geliyor. OK diyoruz. Dosyanın içine girdik. Şimdi e, koordinatları eklememiz gerekiyor. Yani duruş bakış yaptığımız poligon değerlerini ekleden poligon değerlerini ekliyoruz. Öncelikle e, x değeri karşımıza geliyor. Herhangi bir koordinat değeri girebiliriz.
Şu an bu e, durduğumuz koordinat mı?
Hayır. Hem durduğumuz hem baktığımız koordinatı giriyoruz şimdi.
Daha öncesinde G P S. G P S'le koordinatını aldığımız noktada duruyoruz değil mi şu an?
Evet, evet.
Hı.
Şimdi x değerine girdik. Y değerini gireceğiz.
Ondan sonra kod varsa kodu giriyoruz. Daha sonrasında da nokta ismi. Shift deyip e, isim kendimiz belirleyebiliriz. Shift nokta P bir. Alım dediğimizde girdiğimiz koordinatı kaydetmiş oluyoruz. Sıralı halde artık devam ediyor. İkinci poligon koordinatımızı gireceğiz.
Onda ikinci aldığımız yer G P S'te, değil mi?
Evet. Şimdi poligon koordinatlarımızı girdik. Artık buradan çıkıyoruz. Ana menüye geliyoruz. Ana menüde göründüğü üzere e, Y T M, P G, Y S E T, E D M görünüyor. Burada alım yapacağımız için F C'ye basıyoruz. Alım ekranı geldi. Offset koordinat aplikasyon alım. Alıma giriyoruz. Duruş yapacağımız, yani cihazımızı artık e, okuma yapacağımız poligonun üzerine düzeçledik, kurduk.
Önce bağlanıyoruz, değil mi?
Bağlanmamız için istasyon noktasını istiyor bizden. Enter diyoruz. Oku diyoruz.
P bir.
Girdiğimiz poligon koordinatları karşımıza çıkıyor. P birde duruyorsak P bir kayıt diyoruz. Şimdi P birde duruşumuzu sağladık. Daha sonrasında geri okuma verisi, yani bakış yapacağımız noktaya gireceğiz.
Hı hı.
Geri okuma verisi Enter. Açıyla okuma yapacaksak e, birdeki açıyı seçiyoruz. Eğer koordinatlar da olsun istiyorsak koordinatlı geri okumayı seçiyoruz. Koordinat. Bundan sonrasını OK diyoruz. Bakış yaptığımız e, jalona ya da arkadaş kim varsa orada hedeflediğimizde evet diyoruz.
Bağlanıyoruz.
Şu anda okumamızı da sağladık. Şimdi artık e, bağlantıyı sağladık.
Bağlandık.
Zemindeki alımlarımızı yapabiliriz. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı e, devam ediyor. Şu an biz e, koordinat okuması yapacağımız için koordinat verisini seçiyoruz. Enter diyoruz. İlk okumamızda şimdi daha önce e, P bir, P iki koordinatları girdiğimiz için sıralı halde devam ediyor. P üç diye devam ediyor. Bunu değiştirmemiz için öncelikle ilk okumamızda gözlem yapıyoruz. Daha sonrasında alım kaçtan başlayacaksak artık, yani birden başlayacaksak birden, yüzden başlayacaksak yüz diye buraya ismini yazıyoruz.
Hı hı.
Biz birden başlıyoruz. Bir dedik. Kayıt yaptık. İlk noktamızı okumuş bulunuyoruz şu anda.
Hı.
Artık sırasıyla devam edecek. Yani her okumamızda otoya bastığımız zaman sıralı halde devam edecek. Oto.
Şu an sıkıntılı tabi.
Evet. İkinci okumamızı yaptık. Üçüncü okumamız. Yani sıralı halde bu şekilde devam ediyor. Buradaki okumamız bitti. Ee, diğer poligona geçiş yapacağız. Cihazımızı bu sefer birinci poligona değil ikinci poligon, yani duruş yaptığımız poligonun ismini seçeceğiz. Yine aynı şekilde alım yapıyoruz. İstasyon noktası, oku diyoruz. bir ve iki okuduğumuz, e, duruş bakış yaptığımız poligonlar ve okuduğumuz noktalar görünüyor burada. Koordinatlar diye devam ediyor. Biz e, poligon ikide duruş yapacağız. Kayıt diyoruz. Şimdi duruş yaptığımız poligonu seçtik. Artık bakış yaptığımız e, poligonu gireceğiz.
Geri okuma veririz.
Geri okuma verisi diyoruz. Enter. Yine aynı şekilde açıyla okuma yapacaksak açıyı seçiyoruz. Koordinatla okuma yapacaksak koordinattan geri okuma seçiyoruz. Biz koordinatla okuma yapacağımız için koordinattan geri okuma. Enter diyoruz. Oku diyoruz.
P bir.
Poligonlarımızı seçiyoruz. Şu anda bakış yapacağımız, e, yaptığımız poligon P bir olduğu için P biri seçiyoruz. Ok diyoruz. Artık hedefliyoruz ve evet diyoruz.
Hı hı.
Şu anda e, duruş bakışımızı da sağladık. Tekrardan okumaya devam edeceğimiz için koordinat verisine gelip Enter. Artık burada herhangi bir e, isim değişikliği yapmayacaksak eğer aynı şekilde okuma yapacağımız köşeye hedefleyip oto deyip
Alımlara devam.
alımlarımıza devam ediyoruz. Okey arkadaşlar.